yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarının sorun ve talepleriyle ilgili olarak tüm Türkiye'de yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlükleri önünde basın açıklaması yapıldı. Türk Büro-Sen İzmir Bir Nolu Şube Başkanı Cumhur Çil de Doğanlar'da bulunan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarının sorun ve taleplerinin takipçisi olacağını belirttiği basın açıklamasını Karşıyakalım WEB T V izleyicileri için yayınlıyoruz.
Çağrı merkezi personeli ülke çapında yaşanan her acil yardım çağrısını konuyla ilgili en yakın yardım ekibine ileterek yaşanabilecek birçok olumsuzluğun önüne geçmektedir. Bunu yaparken doğru bilgiye ulaşmak için zamanla yarışmakta ve doğru yönlendirme yapmanın hayati önem taşıdığı bilinciyle hareket etmektedir. Ancak kurulduğu günden bugüne yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarının sorunları ile ilgili Türk Büro-Sen olarak bakanlık ile yaptığımız görüşmeler neticesinde yetkililerin yaptığı olumlu çalışmalara rağmen artan iş yükü ve yeni eklenen görevlerle mevcut sorunlara yenilerinin eklendiği görülmüştür. Sendikamızca aşağıda belirtilen sorun ve bu sorunlara ilişkin çözüm önerilerimizin dikkate alınması halinde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarının veriminin yükseleceği, motivasyonun artacağı, kuruma aidiyet duygusunun gelişeceği ve çalışma barışı ile birlikte hizmet kalitesinin de en üst düzeye çıkacağı değerlendirilmektedir. Bu kapsamda ülke genelinde yüz on iki çağrı merkezi bünyesinde faaliyet gösteren diğer kurum çalışanlarına kıyasla önem derecesi yüksek olan görevi ifa eden yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarının özlük ve sosyal haklarının iyileştirilmesi. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanları radyasyonlu ortamda görev yapmaları nedeniyle çeşitli meslek hastalıkları ile karşı karşıya kalmakta olup kurum çalışanlarına yıpranma hakkı verilmesi. Mevcut yüz on iki Acil Çağrı Merkezleri kuruluş, görev ve çalışma yönetmeliğinin günün şartlarına uygun hale getirilmesi ile ayrıca çalışma saatleri eşitsizliğinin giderilmesi. altı yüz elli yedi sayılı kanunun doksan dokuzuncu ve yüz yetmiş sekizinci maddelerinde yer alan fazla çalışma ücretinin yüz on iki Acil Çağrı Merkezi çalışanlarına da ödenmesi ile bu ücretin resmi tatil ve bayram günlerinde normal günlerden farklı değerlendirilmesi. Yetersiz olan personel sayısının arttırılarak genele yaygın vardiya düzenlemesine gidilmesi ile illerin vardiya sistemi beklenirken personel sayısı, çağrı yorgu yoğunluğu ve ulaşım ile yemek sorununun dikkate alınması. Hedefi olan çalışanın Daha verimli olacağı göz önünde bulundurularak ara yönetici kadrolarının şef, müdür yardımcısı gibi ihdas edilmesi. Günlük çağrı ortalaması makul sınırın oldukça üstünde olan illerde ivedi olarak yeni personel istihdamının sağlanması. İller İdaresi Genel Müdürlüğü'nün on dokuz dokuz iki bin on dokuz tarih ve on beş bin dokuz yüz seksen iki sayılı yazısında da belirtildiği üzere yüz on iki acil çağrı merkezlerinde faaliyetlerin daha sunulabilmesi için, daha sağlıklı sunulabilmesi için yüz on iki çağrı merkezi personelinin valiliklere bağlı başka birimlerde görevlendirilmemesi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarını kapsayan altıncı dönem toplu sözleşmenin yirmi birinci maddesi yüz on iki acil çağrı merkezlerinde çalışan personelden yalnızca çağrı karşılama memuru ünvanlı personelin ek ödeme oranlarına on puan ilave edilmiştir. altıncı dönem toplu sözleşmede verilen bu hak yedinci dönem toplu sözleşmede de devam etmekte. Aynı kurumda çalışan ve kadro ünvanları farklı olsa dahi aynı işi yapan yüz on iki acil çağrı merkezi personeli bu ek ödeme ile puanından yararlanamamaktadır. Çağrı karşılama memuru kadrosunda görevli personelin lehine yapılan düzenlemenin yüz on iki acil çağrı müdürlüklerinde görevli diğer bütün ünvanlardaki personel içinde uygulanmasının sağlanması. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürlüğü bünyesinde görev yapan diğer bakanlıklara bağlı çalışanların farklı ödemelerle döner sermaye tayin bedeli gibi mağduriyetleri bir ölçüde giderilmekteyken ilk çağrıyı alarak süreci başlatan ve tayin bedelinden yararlanamayan yüz on iki Çağrı Müdürlüğü personeline ivedi olarak tayin bedeli verilmesinin sağlanması bir bütün olarak önem arz etmektedir. Sendikamızca tespit edilerek basınımız ve kamuoyuyla paylaştığımız sorunların giderilmesi ve taleplerin karşılanması ile şartların iyileştirilmesi durumunda personelin memnuniyetinin ve kurum aidiyetinin artacağı, bunun da sunulan hizmetin kalitesini arttıracağı aşikardır.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
Türkiye'ye sevdamız,
ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Karşıyakalım WEB T V'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.